Merhaba değerli arkadaşlar, merhaba hocalarım. Bugün YDS YÖKDİL soru çözümlerine paragraf tamamlama sorularının kaldığımız noktasından yani dördüncü sorusundan itibaren devam edeceğiz. Bu soru mind ile başlıyor. Mind zihin demek, akıl demek. Mind ne yapabilir? İşte can be observed, gözlemlenebilir mi? Had to be observed, işte gözlemlenmek zorundaydı mı? Had'le sormuş çünkü. Were observed, gözlemlendi mi? İşte will be observed, gözlemlenecek mi? Yoksa gözlemledi mi? Have observed. Bakın dikkat edin. Can be, will be, had to be, were observed hepsi Adana, Denizli, Bursa, Ceyhan hepsi edilgen. Be verb 3 var çünkü. Ama Edirne şıkkı edilgen değil. Have observed yani gözlemledi var. Kim gözlemledi? Zihin mi gözlemledi? Hayır, tabii ki gözlemlendi, gözlemlenebilir falan edilgen bir şey olması lazım. Çünkü zihin canlı bir şey değil ve kendisi tek başına bir şey yapamaz. Dolayısıyla zihin gözlemlendi gibi bir şey olacak. Edilgen bekliyoruz. O yüzden Edirne seçeneğini daha baştan zihin olduğu için eledik. Mind nokta nokta and known. Ha, şimdi gözlemlenebilir ve bilinebilir mi? Olabilir, mantıklı. Gözlemlenecek ve bilinecek mi? Ne zaman? Gelecekte. Bakalım geniş zaman gelecek zaman bildirgesi arıyorum. Bir sonraki cümleye baktım. We may look. Geniş zaman sormuş. Gene cümlenin diğer geri kalan tarafları, diğer paragrafın diğer kısımları işte meets var, ne bileyim know var. Hep geniş zamanla sormuş. Bak en altta bir tane can never var. Yani will be sanki böyle gelecek zaman ifadesi yokmuş gibi bir future, bir ne bileyim yarın öbür gün ya da gelecek sene ilerleyen dönemlerdeki bir bildirgeç olmadığı için will be olmasını gerek görmüyoruz, düşünmüyoruz. Ha, normalde bu tip cümlelerle biz karşılaşabilir miyiz? Tabii ki karşılaşırız. Ama YDS YÖKDİL mantığı yani ÖSYM'nin soru mantığı bize mutlaka zaman zarfını, zaman bildirgeçini orada vermek üzerine kuruludur. Çünkü sizden zamanı seçmenizi istediğinizde bunu kontekstel olarak size anlatır. Hani senin will seçmeni, gelecek zaman seçmeni istese oraya mutlaka bir tane bildirgeç koyar. Hiçbir şey koymadığına göre bunun geniş zaman olabileceğini ya da diğer cümlelerle uyumlu bir zaman olabileceğini düşünürüz. Bu nedenle çok büyük ihtimalle can be observed olacak. Bir yerine koyalım, bir deneyelim. Were observed past tense zaten olmaz. Have observed gözlemledi edilgen olmadığı için olmaz. Had to be geçmiş zaman zorunluluk. Bu nedenle geçmiş zamanda olmayacağı için çok büyük ihtimalle Adana bunun cevabı. Ancak gene de bir koyalım, okuyalım. Zihin, mind can be observed and known yani bilinebilir ve gözlemlenebilir. İkinci boşlukta so var, böylece. Böylece bir şey mi olur? But zıtlık ama bir şey mi olur? İşte thereby gene böylece demek. So ile benzer bir anlam var. As a result sonuç olarak, indeed de dahası demek. Bakalım.
Each one can know directly only. Ha, only dediğine göre sadece kendininkini bilir dediğine göre yani gözlemlenebilir ama herkes sadece kendininkini bilir demektir. Dolayısıyla sanki bir zıtlık bağlacı gelmesi daha mantıklı olacaktır buraya Bursa seçeneğindeki but'ta olduğu gibi. Hemen daha ilk cümlemizde iki tane boşluk sormuşuz ve iki boşluğu da yanıtladık. Bakalım. And not others. Ha, bir başkasınınkini değil, sadece kendininkini. Dolayısıyla burada but gelmesi de normal bu cümleye göre. We may look into each other's face. Bak ne yapıyor? Yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Look abiliriz. Yapabiliriz. Bakabiliriz. Look bakmak demek. Nereye? Each other's face. Biz bir diğerinin gözlerinin yüzüne bakabiliriz. Yani there böylece guess tahmin etmek, tahmin ederiz. Kim? We guess. Neyi? The meaning. Ha. Ne meaning'i? Hangi meaning? Where nerede olan meaning? That ki o meaning açıklama. Whose kimin? How nasıl? When ne zaman? Relative noun clause, bu konuyu bilmiyorsanız eğer mutlaka herhangi bir YouTube videosundan, bizim de bu konuyla ilgili videomuz var. Açıp izlemenizi tavsiye ederim. Burada sanki meaning ile ilgili, anlamla ilgili bir açıklama var. Çok büyük ihtimalle that olur çünkü where nerede, zihinde falan bir zihin vurgusu hani söz konusu değil. Anlam çıkarırız burada. Bir önceki cümledeydi çünkü zihin. Whose kimin, bir başkasının, yani bakalım cümlenin gelişine göre olabilir olmayabilir. Lies back. Lie back sırtını ona dayamak demektir. Bir tamlamadır. Sırtını işte gülücüye dayamak. Lie back ya da lies back of the smile. Ha, sırtını gülücüye dayayan yani gülen kişinin düşüncesinin arkasındaki anlamı tahmin edebiliriz diyor. Hangi anlam? The meaning that ki o gülücüye sırtını dayayan, değil mi? That'le açıklama yapmış. Gülücüye sırtını dayadığı anlamı biz arkadan anlayabiliriz, çıkarabiliriz, tahmin edebiliriz. Guess'le kurmuş cümleyi. Smile or frown yani gülücüğün ve somurtmanın veya or flash of the eyes gözlerindeki parıltının arkasına sakladığı tabii ki anlam. And so reading something on the mind's activity ve biz okuyabiliriz. Yani so read something of the mind's activity, birinin işte düşüncesinin aktivitelerindeki bir şeyleri okuyabiliriz. But neither directly meets the other's mind. Hiçbiri, neither, hiçbiri directly meets, hiçbiri tam olarak oturmaz, tam olarak göstermez, tam olarak anlatmaz onu. Kimi? Other's mind, bir diğerinin zihnini. We may learn. Ha, biz öğrenebiliriz. Neyi öğrenebiliriz bak? Hemen dördüncü boşlukta. To care, önemsemeyi mi öğrenebiliriz? Hayır. To argue, tartışmayı mı öğrenebiliriz? Hayır. Bak, birinin zihninin arkasındaki bir şeyleri görüyorsun. Yani biri gülüyor ama sen onun gülücüğünün arkasındaki bir şeyleri tahmin ediyorsan burada bir şeyleri May learn, öğrenebiliyorsun. Neyi öğrenebiliyorsun? Tabii ki çıkarım yapmayı, tabii ki onun gibi düşünmeyi, tabii ki tahmin etmeyi öğrenebiliyorsun. To become, to confirm, to recognize. To recognize değerlendirmek demek. Değerlendirmeyi öğrenebiliyorsun. To become olmak demek. O haline gelmek. Yani birinin zihninin arkasındaki o sahte gülücüğünün arkasındaki bir şeyi tahmin edebildiğin zaman o mu oluyorsun? Hayır, değil. O yüzden become olmaz. To confirm onaylamak mı? Hayır. Bu sadece bir tahmindir. Dolayısıyla confirm de olmaz. Tabii ki to recognize değerlendirmeyi öğrenebilirsin. Neyi? Others features, bir diğerinin özelliklerini. Know the other's voice, bir diğerinin işte sesini bilmeyi, değil mi? Ses tonunun arkasındaki şeyleri tahmin etmeyi belki de. Respond to the clasp of others hand, yanıtlamak. Neyi? To the clasp of others hand. Bir diğerinin elinin işte hani söylediklerini ya da zihnindekileri, eliyle ortaya çıkanları, yani eliyle sana söyledikleri, verdikleri. But the mind, ama zihin, the consciousness, bilinç, feels, hisseder. Neyi? Joys and sorrows. Hani mutlulukları ve sevinçleri, daha doğrusu sevinçleri ve kederleri hisseder. We can never know completely. Ha, hissederiz, bilemeyiz. Bak, bir önceki sorunun cevabı da aslında burada yatıyor. Yani we may learn neyi? Öğrenebiliriz neyi? To recognize. Bak, değerlendirmeyi öğreniriz. Onaylamayı mı? Hayır. Çünkü we can never know completely. Biz tamamen bilemeyiz diyor. Aman dikkat. Beşinci boşluk bir bağlaç sorusu ki söyledik daha önce. Paragraf tamamlama sorularında ÖSYM size çokça şey sorabilir. Preposition sorabilir, kelime sorabilir, isim, sıfat, zarf, fiil veya bağlaç sorabilir. Gramer bile sorabilir yani. Her şeyi sorabilir. So long as sürece koşuluyla demek. Şart koşul bağlacımız. Conversely zıtlık bağlacımız. Since nedeniyle neden sonuç bağlacımız. Because gibi aynı anlam vardı. Diğer videolarımızı izleyenler bilirler. Indeed aslında dahası demek. Whereas de oysaki demek. Ha. Burada şimdi bakacağız. Beşinci boşluğumuzda eğer hani böyle bir detay gibi bir şey varsa ona göre, zıtlık varsa ona göre, neden sonuç varsa ona göre bir cevaplamamız lazım. Bakalım. Önceki cümleyle tekrar okuyalım unutmamak adına. Feels joys and sorrows. Hani zihin, bilinç bu hüzün ve kederi, sevinç ve kederi hisseder. We can never know. Tamamen bilemeyiz completely. We can never know others' mind. Ha, gene bak aynı. Bir diğerinin arkasındaki şeyleri bilemeyiz. At all except through bodily acts and expressions. Yani vücutla yapmadığı, düzeltiyorum, vücutla yaptığı şeyleri hariç veya işte expressionlarını hariç hiçbir şeyi onun zihninden bilemeyiz diyor. Burada ne var? Bilemeyiz, bilemeyiz diye mi devam etmiş? Evet. Demek ki burada bir detay var. Bilemeyiz ama bilemeyiz olabilir mi? Olamaz. O yüzden zıtlık değil. Conversely whereas olmaz. Bilemeyiz ne koşuluyla? Bilemeyiz koşuluyla. Bu da olmaz. Sürece so long as. Since bilemediğimiz nedeniyle mi bilemeyiz? Saçma. Burada aslında ya da devamında ya da indeed dahası gibi bir durum söz konusu. O yüzden 5 birazcık daha yatkın cevabımıza.
Evet, bir diğer paragraf tamamlama sorumuzun daha sonuna geldik. Paragraf tamamlama sorularında en önemli şeyler size bir, ne sorduğunu bilmeniz, isim, sıfat, kelime veya işte gramer veya bağlaç soruları. Bunları ayrı ayrı çalışabilirsiniz. YouTube'da videolarımız mevcut. Veya eğer kelime bilginiz yoksa kelime bilgisi için de hem kelime videolarımızı izleyebilir, hem bu tarz videolarımızı izleyebilir, hem de kitabımızı alabilirsiniz. Dil Bilinci Akademi Kelime Soru Bankası çıktı. Satış kanalları dilbilinci.com.tr'de. Hepinize başarılar dileriz.